Esmaül Hüsna, çünkü en güzel isimler Allah'a aittir. Ve la techar bi salatike ve la tuhafit biha vebtaghi beyne zalike sebila. Çünkü en güzel isimler Allah'a aittir. Allah'a mahsustur. Namazında da yüksek sesle okuma. Namaza durduğunda bağıra bağıra okuma Kur'an'ı. Ya Kur'an okurken sesini fazla da kısma. Cehri namazlarda ayrı, hafi namazlarda ayrı. İkisi arası bir yol tut diyor Rabbul Alemin. Ve kul elhamdülillahillezî lem yettehid veleda ve lem yekun lehu şerîkun fil mulk ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbîrâ. Çocuk edinmeyen, hakimiyetinde ortağı bulunmayan, acizlikten ötürü bir dosta, bir yardımcıya ihtiyacı olmayan Allah'a hamdolsun de ve tekbir getirerek onun şanını yücelt diye bitiyor İsra suresi. Allahu Teala Hazretleri her anımızda, her huzura duruşumuzda, her ruku ve secdemizde Allahu Teala Hazretleri'nin bu tavsiye ettiği, kendisini zikretme vasfına uygun olarak onu tahmid etmeyi, tekbir etmeyi, ona tevekkül etmeyi, ona hamd etmeyi, şükretmeyi bize nasip-i müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, okuduğumuz ayette 107. ayeti kerimesinde secde ayetiydi. Şimdi ayağa kalkalım. Şöyle niyet edeceğiz. Niyet eyledim Allah'ım senin rızan için dinlediğim, duyduğum tilavet secdesini eda etmeye diyeceğiz. Sonra ben tekbir alıp, tekbir alınca hep beraber ayaktan direkt secdeye kapanacağız. Orada üç defa Subhane Rabbiyel A'la deyip yine tekbirle ayağa kalkacağız. Ondan sonra da dua ayetini okuyup sünnetimize duracağız inşallah. Niyet eyledim Allah'ım senin rızan için okuduğum tilavet secdesini, dinlediğim tilavet secdesini eda etmeye uydum hazır olan imama deyiniz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu sünnet.